Programın başında ney dinletisiyle merhaba demiştik. Kavalla devam ettik. Siz bilmem ama Sayın Bakanım da aynı duygularda olacak ki bizleri aldı götürdü. Sevgili Güç kardeşimizin ezgileri bir yerlere, hepimizin gönlünde bir taraflar herhalde bir cız etti sevgili dostlar. Evet, halk elinde koyun keçi ıslahı projesi dedik. Dilerseniz neymiş bir proje, kısaca göz atalım, tanıtım filmimizi izleyelim. Tarım ve hayvancılık, insanın toprakla dostluğunun en temel simgesi. Tarım, çiftçiye aş olur, ekmek olur, hayat olur. Hayvancılıkla uğraşanlar, toprağa ilk tohum atanlar değildir sadece. Yerleşik hayata geçişin ve ilk medeniyetin izlerini bırakanlardır aynı zamanda. Hele bu topraklarsa söz konusu olan, tarımın ilk hayat bulduğu bu coğrafyada sadece bir iş değil, hürmete layık bir gelenek, köklü bir kültürdür hayvancılık. Günümüzde dünyadaki 7 milyara yakın insandan yaklaşık 1 milyarı açlık tehlikesiyle karşı karşıyayken, tarım ve hayvancılığın geleceği sadece bugünü değil, yarını ve gelecek nesilleri de ilgilendiriyor. Gelecekse profesyonel ellerde şekillenmeli, bu ülkenin şartlarını bilen uzmanlarca planlanmalı. İşte bu endişelerle doğdu Cumhuriyet tarihinin en büyük ıslah projesi.
Biz Anadolu'nun kendi varlığı olan küçükbaş hayvancılığın geliştirilmesi yönünde de tedbirler aldık. Anadolu coğrafyası koyun coğrafyası. Aklın, tecrübenin, bilimin gerektirdiği adımları attık ve küçükbaş hayvancılığı destekleme kapsamına almak suretiyle, yani koyun ve keçi varlığını buradan da daha fazla ürün nasıl elde ederiz, kültürümüzü nasıl yaşatırız ve bu topraklara ait varlıkları nasıl geliştiririz, onun da projelerini hayata geçirdik.
Halk elinde Koyun Keçi Islahı Ülkesel Projesi, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı öncülüğünde ve TAGEM'in koordinatörlüğünde il müdürlükleri ve yetiştirici birlikleriyle üniversitelerin beraberce çalıştığı, çok paydaşlı, yetiştirici koşullarında uygulanan bir proje.
Koyun keçi yetiştiriciliği Türkiye coğrafyasının vazgeçilmez bir üretim faaliyeti. Avrupa Birliği ile rekabet edebileceğimiz organik hayvansal ürün üretimine de en uygun yetiştiricilik dalı. Rekabet yeteneklerimizi artırmak içinse verim artışı ve yerli genetik kaynaklarımızın tüm özelliklerinin tanımlanması oldukça gerekli. İşte bu amaçla hayata geçen proje çok önemli. Çünkü verim kayıtlarının tutulduğu bu çaptaki ilk ve tek koyun keçi ıslahı projesi. 2006 yılında 13 il ve 12 ırkla başlayan projenin ilerleyen yıllarındaysa yetiştirici koşullarında küçükbaş hayvan ırklarının ıslahına yönelik parametre tahminleri tespit edilerek ıslah çalışmalarına başlanıyor. Halk elinde kayıtlı küçükbaş hayvan sürüleri oluşturularak bu ırka özgü yetiştirme birliklerinin kurulmasının ve işlerlik kazanmasının ilk adımları atılıyor. Projeli yetiştiriciler damızlıkçı işletme özelliklerine kavuşturularak damızlık koyun ve keçilerine yüksek fiyatlarla alıcı bulunuyor. Pedigrili yetiştiriciliğe geçilerek sertifikalı küçükbaş hayvancılık üretiminin yine ilk adımları atılmış oluyor. Bütün sürülerde döl veriminde ve yavruların büyümesinde istikrarlı bir artış kaydediliyor. Projenin uygulandığı illerde koyunculuğa model oluşturularak koyun yetiştiriciliğine ivme kazandırılıyor. Böylece bilinçli ve kazanca yönelik yetiştiricilik yeniden başlamış olacak. Verim artışı sağlanarak yetiştiricilerin geliri artırılacak. Doğumlar toplulaştırılarak bir örnek üretim sağlanacak, sevk ve idare kolaylaşacak, kuzu ölümleri azalacak. Doğan her bir yavru damızlık değer tahminleri yapılarak damızlığa kolaylıkla ayrılabilecek. Diğer bir deyişle bu projeyle hayvan yetiştirme ile ilgili çağdaş bilgi ve teknolojiler sahada etkin olarak kullanılabilir hale geliyor.
Projenin çok artıları oldu. Kuzularımız değerlendi. Mesela önceden koçlu kuzu satamıyorduk. Şimdi koçlu kuzu satıyoruz. Damızlıklarımız daha iyi oldu. Zamanında aşıları yapılıyor hayvanların.
Bize projenin ilk önce katkıları hayvanlarımızı kayıt altına almayı öğretmiştir. Kayıt yapılarak nasıl hayvancılık yapıldığını öğrenmişizdir. Ve bu proje sayesinde koçlarımızın ne kadar düzenli katmamız gerektiğini öğrendik. Ve hangi kalitede koçları, hangi şekilde koçları, ırkımıza özel, ırkımızın özelliklerini taşıyan koçlarımızı nasıl kullanacağımızı öğrendik.
Türkiye koyunculuğundaki koyunculuğun yeniden meslek haline getirilmesinde bu projenin büyük etkisi olmuştur, büyük faydaları olmuştur. Ve projeye zamanında 2005 yılında Konya Ovası'nda insanları ararken bugün herkesin girmek istediği bir proje yürütülüyor.
50 kiloya varan kuzularımız var. Hocamın emeğinden çok memnunuz.
Bizim hayvanlarımız proje çıkmadan başlamadan önce hayvanlarımızı çok azalmıştı. Şimdi proje üstünde hayvanlarımız daha çoğaldı. 2'ye 3'e katladık Ankara Tiftik keçisini.
Yani şimdi koç katımında Belirli bir zamanda ayırdık, belirli bir zamanda kattık. Kuzularımızı daha iyi, hepsi bir sağlıklı, güzel oluyor yani. Yani ufaklı büyüklü şeyli olmuyor yani, enginli bir şeyli. Hepsi bir düze oldu yani bu yer.
Hayvanlarımız çoğaldı. Projenin devam etmesini istiyoruz.
Bu projenin bize kazandırdıkları, biz bu işi daha evvel ilkel usullerle yapardık. Zamanında koç katmazdık, zamanında şey etmezdik ama bu projeye girince zamanında koçu katıp bir ay içinde koyunu kuzudan çıkardık. Bu projeyi getirenlere, götürenlere Allah razı olsun.
Yetiştiriciler bu heyecan verici projeyi hemen benimsedi. Hiç hız kesmemek gerekiyordu ve ikinci uygulama aşaması 2011-2015 yılları arası olarak belirlendi. Buna göre 2011 yılında 41 ilimizde 3000 yetiştirici elinde 480 bin baş hayvan sayısıyla çalışılarak yetiştiricilerimize 16 milyon 409 bin lira, 2012 yılında 4500 yetiştirici elinde 880 bin hayvan sayısıyla çalışılarak yetiştiricilerimize 31 milyon 716 bin lira destekleme ödemesi yapıldı. 2013 yılı içinde projenin 66 ilde 23 koyun, 5 keçi olmak üzere toplam 28 ırk genotiple yaklaşık 1 milyon baş hayvan materyali 7000 kayıtlı yetiştiriciyle yürütülmesi planlanmaktadır. Projeyle ülkemize yetiştirilen ırk ve yöresel tiplerimiz bulundukları bölgelerde bir yandan ıslah edilerek korunurken, diğer yandan elde edilen yüksek verim kazanımları yetiştiriciye doğrudan gelir olarak yansıyor. Üzerinde çalışılan ırklardan Anadolu Merinosu, Akkaraman, Karayaka, Pırlak koyunlarında sütten kesim ağırlıklarında 2,5 kilogramla 8 kilogram arasında artış sağlanarak yetiştiricinin geliri artırıldı. Kuzu ve oğlaklarda kasaplık kesim ağırlığa ulaşma süresi 1,5-2 ay kısaltılarak yem ve işçilik giderlerinden tasarruf sağlandı. Elde edilen bu sonuçlar yetiştiricinin de ülkenin de yüzünü güldürdü. Yetiştiriciler kendilerini asla yalnız hissetmiyor. Çünkü hem proje liderleri hem de proje kapsamında istihdam edilen proje teknik elemanları ıslah için gerekli verileri bir yandan titizlikle toplarken diğer yandan yetiştiricilere de her türlü teknik destek ve yardımı yapıyor.
Çalışmaların özeti halk elindeki sürülerin kayıtlı yetiştiriciye geçirilmesi, daha üstün ırkların elde edilmesi çalışmasına katkı sağlamaktır. Burada ağırlık esasına göre hayvanların seleksiyona tabi tutulması ve her yıl koçların veyahut da 2 yılda bir koçların yenilenmesi çalışmalarına bağlı olarak bir temelde çalışmalar yürütülmektedir.
Sütten kesim ağırlıkları 14-15 kilo civarındayken bugün sütten kesim ağırlıklarımız 20 kilonun üzerine çıktı. Ve bunun ötesinde doğum ağırlıklarımız 3-3,5 kiloyken bugün 4 kilo, 4 kilonun üzerinde, hatta 6-7 kilo doğan kuzularımız var.
Bu projeyle en azından çiftçilerin elindeki sürülerin verim kayıtlarını topluyoruz. Kuzuların doğum ağırlıklarını alıyoruz. Aylık doğum tartımlarını alıyoruz. Sütten kesim ağırlıklarını aldıktan sonra büyüme gelişme özelliklerine göre damızlık seçimi yapıyoruz.
Çok güzel bir proje oluyor. Bunun için de devletimize teşekkür ediyoruz.
2015 yılına kadar proje aynı doğrultuda hızını artırarak emin adımlarla ilerleyecek. Bu projeye eli değen her bir fert de yetiştiriciye, ülke insanına ve gelecek nesillere daha kalkınmış ve modern bir ülke bırakmanın haklı gururunu taşıyacak. Herhalde bu projeye en çok eli değenlerden biridir TAGEM Genel Müdürümüz Doçent Doktor Masum Burak. Konuşmalarını yapmak üzere kendilerini kürsüye davet ediyorum efendim.
Tamam, burada. Sayın Bakanım, değerli konuklar, halk elinde koyun keçi ıslahı projesi tanıtım etkinliklerine hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli katılımcılar, halk elinde Küçükbaş Hayvan Islahı Bakanlığımız tarafından yürütülen bir ilk ve tek proje olması hasebiyle şimdiye kadar yapılan çalışmalar konusunda sizlere ve kamuoyuna neler yaptığımızı, bundan sonra neler planladığımızı arz etmek üzere bu etkinliği yapmış.